Dünya tarihinde çok az sayıda canlı gezegen yüzeyinde veya uzayın derinliklerinde bulundu. Bu canlılar arasında en dikkat çekeni insanlardı. World Space Flight'a göre insan nüfusunun çok ufak bir kısmı olan yaklaşık 600 insan uzaya çıkabildi. İnsanlardan sonra maymunlar ve köpekler bu alanda ön plandaydı. Peki ya kediler? 3 Kasım 1957'de Sovyetler Birliği, Moskova sokaklarından aldıkları Layka'yı Sputnik 2 ile yörüngeye fırlattılar. Ekip Layka'yı uzay aracına koyduğunda onun öleceğini biliyordu. Çünkü dünyaya güvenli bir şekilde geri dönmesi için hiçbir sistem düşünülmemiş, her şey alelacele hazırlanmıştı. Layka'nın dünyaya canlı ya da cansız dönmesi umurlarında değildi. Nitekim Laika dünyaya dönerken atmosfere giriş yaptığı sırada kapsülü alevler içerisinde kaldı ve Laika öldü. 14 ay sonra Brezilya ordusunda albay olan Manuel dos Santos, Felix bir roketiyle Flamengo ismindeki bir kediyi uzaya fırlatmayı planlıyordu. Ancak bu uçuş etik kaygılar sebebiyle iptal edildi. 1961'de şempanze Ham yörünge altı bir uçuşta görev aldı. 10 ay sonra bu kez başka bir şempanze uzaya gönderildi. Bir ay sonra Fransa, Sahra'daki üssünden Hector adındaki bir fareyi uzaya fırlattı ve uzaya hayvan gönderen 3. ülke oldu. Klasik bir kahramanlık hikayesinde Paris sokaklarından bir kedi alınır ve astronot olması için eğitilirdi. Bu kulağa bir çocuk kitabı konusu gibi gelebilir. Ancak yıllar önce bu hikaye gerçekten yaşandı. Bu video uzaya çıkıp sağ salim dünyaya dönen ilk ve tek kedi olan Felicette'in anısına hazırlandı. 1960'ların başında Fransa'daki Havacılık, Tıbbi Eğitim ve Araştırma Merkezi uzay programı kapsamında eğitmek için bir düzineden fazla kediyi Paris'teki ana binaya getirdi. Bazı kaynaklara göre bu kediler sokaklardan alınmışlardı. Kimilerine göre de onlar evcil hayvan dükkanından satın alınmıştı. Fransızlar daha önce uzaya 3 fare göndermiş, yerçekimsiz ortamda ne gibi tepkiler verdiklerini incelemişlerdi. Ekip bu kez daha büyük memeli hayvanları uzaya göndermeyi planlıyordu. Kediler bu eğitim kapsamında sıkıştırma odalarına sokuldu. Küçük kapların içerisine konuldu ve bir santrifüjle mücadele etti.
Fransız bilim insanları tarafından uzay uçuşu için eğitilen 14 kediden biri de Felicette'ti. Her çeşit kedi vardı. Kahverengi ve beyazlar, tekirler, siyah ve beyazlar. Félicette 5,5 kilogram ağırlığında Paris sokaklarında yaşayan sahipsiz dişi bir kediydi. Muhtemelen içlerinden en genci oydu. Félicette ve diğer 13 kedi titiz bir tarama sürecinden geçti. Birkaç ay boyunca beyinlerine bağlı elektrotlarla yaşadılar. Kulakları sistematik olarak yüksek roket seslerine maruz bırakıldı. Santrifüj seanslarında mideleri bulanana dek döndüler. Astronot olmaları için eğitilen kedi ekibinin bir fotoğrafı. En sondaki Félicette. Eğitimdeki sakin tavırları ve düşük ağırlığıyla diğer 13 kediden daha üstün bir başarı gösteren Felicette'in uzaya çıkan ilk kedi olması kararlaştırıldı. Smokin kedisi Félicette diğer kedilerin aksine kilo vermemiş, kilosunu korumuştu. Tavırları onu en uygun aday yapıyordu. Felicette'in kalp aktivitesini izlemek için ön sol ve sağ arka bacağına elektrotlar takıldı. İkisi ön sinüste, biri somatik bölgede, ikisi ventral hipokampalde, ikisi rediküler bölgede ve ikisi de asosyasyon korteksinde olmak üzere kafatasına 9 elektrot implante edildi. Ön bacağa yapıştırılan elektrotlar uçuş sırasında kediyi uyaracak elektriksel darbeler uygulayacaktı. Felicette'in nefesini dinlemek için 2 tane mikrofon yerleştirildi. Serma'da görev yapmış bir bilim insanı. Félicette bu iş için en doğru kediydi. Herhangi bir durumda paniğe kapılmadı. Stres anında herhangi bir canlının beyin sinyallerini okumak zorlaşır. Onda böyle bir şey yoktu. Olanlar diskalifiye oldular. Félicette, Ekim 1963'te saat sabah 08.09'da Veronique roketin içindeki bir konteynere bağlandı ve Sahara çölündeki bir üsten fırlatıldı. Roket motoru fırlatılışta 42 saniye yandı. Kedi 9,5 G kuvvetine maruz kaldı. Ortalama bir insan 4 veya 5 G'den sonra bayılacaktır. Félicette yerden yaklaşık 160 kilometre yükseğe çıktığında bilim insanları beynine yerleştirdikleri elektrotlar aracılığıyla tepkilerini izlediler. Yerçekimsiz ortamda ne gibi tepkiler verdiğini gözlemlediler. Felicette'in baş döndüren uzay uçuşu 15 dakika sürdü. Ardından Felicette'in içindeki kapsül roketinden ayrıldı ve bir paraşütle yere indi. Michel Vizu. Félicette 157 kilometreye kadar yukarıya çıktı. Yıldızların arasından süzülerek 15 dakika geçirdi. Dünyaya Fransız bir kahraman olarak döndü.
Retiküler ölçümler ve yeniden atmosfere giriş anındaki veriler dışında uçuşun büyük bir bölümünde yüksek kaliteli veriler elde edildi. Bir rokette yük olduğu için çıkış aşamasında tetikteydi. Mikro yerçekiminde Felicette'in kalp atış hızı yavaşladı. Nefes alışı nominal hale geldi. Atmosfere girişi sarsıntılı olduğundan kalp atış hızı arttı. Son derece zayıf olan veriler analizi zorlaştırdı. Felicette'in uzay uçuşu bugün büyük ölçüde unutuldu. Uzaya çıkan diğer hayvanlar, köpek Laika ya da şempanze Ham gibi hayvanlar günümüzde hatırlanıyorken, hatta uzaya gittikleri gün kutlanıyorken Félicette nedense tarihin tozlu sayfalarına karışıp unutulup gitti. Zaten uçuştan sonra Felicette'in günleri sayılıydı. Fransa'ya bir kahraman olarak inmişti ama sonu çok yakındı. Aslında eğitim ya da uçuş esnasında ona herhangi bir isim verilmemişti. Yalnızca bir kod adı vardı. Felicette'in resmi adı C341'di. Medya o dönemlerin ünlü çizgi filmi Kedi Felix'e atıfta bulunarak Felicette'i bu isimle manşetlere taşıdı. Kedi Felix. Ancak bu kedi erkek değildi, bir dişiydi. O yüzden Serma ismini Félicette olarak değiştirdi ve resmi adını Félicette yaptı. Bir iddiaya göre uzay uçuşu için seçilen ilk kedi Felix adında başka bir kediydi. Felix laboratuvardan kaçınca görev Felicette'e verilmişti. 2014'te Serma'daki programda görev almış cerrah Doktor Gerard bu iddiaları yalanladı. Bizde hiçbir zaman Felix adında bir kedi olmadı. Bu hikaye nereden çıktı bilmiyoruz. Félicette siyah beyaz bir kediydi. Fransa uzaya neden kedi göndermişti? 60'larda uzay yarışı iyice kızışmıştı. Sovyetler ve ABD bir dizi heyecan verici ilerleme kaydetti. Ancak Fransızlar kendi uzay programlarının çok yetersiz olduğunu düşünüyorlardı. Roketle fareleri uzaya göndermişlerdi. Ancak bu olay Sovyetlerin Layka'sı ya da Amerikanların şempanzesi Ham gibi büyük bir etki uyandırmamıştı. Daha da ötesi fareler bilim insanlarına önemli bilgiler sunamamışlardı. Hayvanları uzaya göndermenin tek amacı uzay uçuşunun insan fizyolojisini nasıl etkileyebileceğini anlayabilmekti. Bu fikir doğrultusunda Fransızlar dikkatlerini başka bir hayvana çevirdiler. Kedilere. Kediler köpeklerden daha küçüklerdi. Bu da onların daha küçük kapsüllere sığabileceği anlamına geliyordu. Bilim insanları belki de kedilerin köpeklerden daha zeki olduğunu düşünmüş olabilirlerdi. Daha zarif, daha sofistike, daha çok Fransız gibi.
Eski bir veteriner ve Fransa Ulusal Uzay Araştırmaları Merkezi'nde eksobiyoloji başkanı olan Michel Viso yıllar sonra şu açıklamayı yapmıştı. O yıllarda kediler nörofizyoloji çalışmaları için yaygın olarak kullanılıyorlardı. Uzaya göndereceğimiz hayvan iyi bildiğimiz bir hayvan olmalıydı. Kediler bu kategori için uygunlardı. Çünkü daha önce birçok kediyle nörofizyoloji çalışmaları yürütmüştük. 14 dişi kediyi astronot olmaları için eğitmemizin tek sebebi buydu. Fransızlar aynı günlerde 12 kediyi daha uzay uçuşu için eğitiyorlardı. Elektrot yerleşimi için ameliyat edilen bir kedinin sağlığı bozuldu ve elendi. Ekip onu maskot ilan etti ve boynuna bir Scooby-Doo örgüsü taktı ve Scooby-Doo adını verdi. 12 kediden yine sadece bir tanesi uzay uçuşu için uygun bulundu. Ve 24 Ekim günü Fransızlar uzaya ikinci kediyi fırlattılar. Bu deneme ilkindeki gibi başarılı olamadı. Roketi fırlatma rampasından serbest bırakacak bir civata çalışmadı ve roket yanlış bir açıyla yükseldi. Radyo transponderi fırlatma rampasındayken bozulmuştu. Yani roketi bulmaları pek kolay olmayacaktı. Sonraki gün bir helikopter saatlerce etrafı taradı ve onu buldu. Ancak o bölgeye inebilmesi imkansızdı. Yetkililer bir araç yardımıyla onu almayı planladılar. Ama diken teller yüzünden bunu yapamadılar. İkinci gün başka bir helikopter ilgili yere geldi ve iniş yapmayı başardı. Yükün bulunduğu kısım ağır hasar almış ve kedi de hayatını kaybetmişti. Programdaki kedilerin 9 tanesine ötenazi uygulandı. Bu olaydan bir ay sonra, dünyaya inişinden de 2 ay sonra bilim insanları beynini inceleyebilmek için Felicette'e ötenazi uyguladılar. Yani Félicette 2 ay süresince bilim çalışmaları için incelendi ve 2 ayın sonunda bilerek öldürüldü. Fransa bu andan sonra araştırmalarına maymunlarla devam etti. 7 Mart 1967'de Martin adındaki maymunu, 6 gün sonra da Pierre adındaki bir başka maymunu uzaya fırlattılar. Her ikisi de başarılı bir şekilde dünyaya geri döndü. Fransa bu deneylerden sonra uzay araştırmalarını sonlandırdı. 70'lerde Sovyetlerle beraber bir takım uzay çalışmaları yürüttüler. 90'larda Félicette anısına bir posta pulu basıldı. Uzaya giden ilk köpek Laika'nın en az 2 heykeli vardı. Felicette'in neden yoktu? 2017'de hayvansever Matthew, Félicette için bir kampanya başlattı ve bağış topladı. Toplamda 57 bin dolar toplayan Matthew, heykeltıraş Jill Parker'a Felicette'in bronz heykelini yaptırdı ve heykeli Fransa'nın Strasbourg kentindeki Uluslararası Uzay Üniversitesi'ne hediye etti. Matthew, bir gün kedilerimizi Mars kolonilerine ve daha ötesine götürmemize olanak sağlayan Felicette'in uzay uçuşu araştırmaları olacak. O bu yüzden tanınmayı hak ediyor.
Basın uzay çalışmalarında hayvanların denek olarak kullanılmasına siyasi bir perspektifle yaklaşıyordu. Laika ve diğer deneklerin sağlığı çok daha sonra gündeme geldi. Sputnik 2 görevinden sonra birimin ilerleyişi için hayvanlara kötü muamele ve hayvan testleri dünya çapında bir tartışma başlattı. Birleşik Krallık'taki Ulusal Köpek Savunma Birliği tüm köpek sahiplerini bir dakikalık saygı duruşuna davet etti. Bazı hayvan hakları grupları Sovyet büyükelçilikleri önünde protesto gösterisi yaptı. Sovyetlerde ise çok daha az tartışma vardı. Medya, kitaplar, kamuoyu uzaya canlı hayvan gönderme kararını sorgulamadı.